Hı.
Yayın başlıyor.
Kayıtta mıyız?
Baktığım fotoğrafları bir ekrana...
<laughs> Hayır ya, ne alakası var ya?
Bir ekrana gösterir misin?
Hayır. Hayır. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şuradan abone olmayı, buradan da yine abone olmayı, işte şuradan da beğenmeyi, <laughs> şuradan
Yine abone olmayı unutmayınız. Buradan da bir salkım üzüm almayı ihmal etmeyiniz.
şu. Ya da mesela şuraya bir şey koysam ben böyle itsem Umut'un kafa falan. Ya da Aduket.
Bitmiyor abi. Adamın ne isteği bitiyor ne derdi bitiyor ya. Neredeydik? Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. YouTube'da harika bir çekimin daha eşiğindeyiz. Şu an çektik çekeceğiz. Az kaldı. 6. bölümle sizlerle olmanın ya da 7. bölümle tam bilmiyorum. Oraya arkadaşlarla konuşuruz, daha sonra söyleriz.
Oğlum kaçıncı bölüm bu hakikaten?
<laughs> Çok önemli değil. Biz çekeriz. 7. bölümde sizlerle olmanın haklı gururu içerisindeyiz.
7. Vay be Umut. Ha? 7 oldu be.
Vallahi 7 bölümdür.
İnanabiliyor musun 7 olduğuna?
Bölüm başı 50 liradan 350 lira para kazandık.
Ya daha dün ilk bölümü çekebilir miyiz abi diyorduk.
Derken iş nerelere geldi?
Hatırlıyor musun?
Şu an Acun çağırıyor.
Çağırdı mı?
Çağırdı. Aradı beni. Dedi ki bunu dedi TV 8.75'te yapalım dedi. <laughs>
Hadi bakalım.
Şimdi karıştırıyoruz kartları. 10 kart vereceğiz birbirimize.
Önce sen ver hadi.
Önce karıştıracağım. Gene karıştırıyorum.
Sen bana ver, ben sana vereyim.
Karıştırmıyorsunuz diyenler var çünkü. Geçen bölümde bunu karıştırarak göstermiştik. Bu bölümde de son kez daha karıştırıyorum.
Tamam ver abi, ver. Ver abi.
Karıştırdığım kartı alarak sana 10 tane kart veriyorum. 1, 2, 3, 4,
2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 8, 9, 10.
6, 7, 8, 9. <laughs> Çok iyisin.
<laughs> Benden bu kadar.
Hadi bakalım.
Hazırım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar bugün neyiz Bahadır?
Bugün
Ya sen geri zekalı mısın? Burayı biple abi.
evet, şimdi ne yapıyoruz?
Sen polis ol.
Tamam, polis olayım.
Ben alkollü müyüm?
Yok abi, sen şimdi araba oradan gel. <laughs> Kullanarak gel ama, kullanarak gel.
Kullanarak geleyim.
Biz de burada memur arkadaşlarla oturmuşuz, sohbet ediyoruz. Baba ne yaptın? Kimliği herkesin, ceza meza alan da yok. Aha geliyor, aha geliyor, balık geliyor. O çek. Çek sağ, sağ çek, sağ çek. Sağ çek. Direksiyon mu bu?
Direksiyon.
<laughs> Güzelmiş. Vallahi güzel. Yeni teknoloji galiba. Beyefendi, merhabalar.
İyi akşamlar memur bey. Merhaba.
Merhabalar. Rutin kontroller esnasında sizi çevirme gereği hissettik.
Eyvallah.
Ehliyet, ruhsat
Tabii hemen ben <laughs> vereyim şuradan.
<laughs> almam mümkün mü?
Fermante var ama fermante vereyim.
Olur, fark etmez ya. Benim için önemli değil.
Ehliyet yok yanımda çünkü.
Tamam, bakalım.
<laughs> Onu alayım.
Polis arkadaşlar.
Fermante.
Tamam.
Şu da, şu da Ehliyetim buyur.
Ah, bunda bir GBT bakar mısın Hakkı? Evet bakalım bakalım.
Ne oldu ya, bu çevirme olmazdı burada ama.
Ya genel yani toplum sağlığı ve güvenliği açısından öyle bir genel asayiş Berkemal mi diye soruşturma yapıyoruz.
Eyvallah.
Sağa sola çeviriyoruz işte insanları.
Eyvallah. Fazla vaktim yok yalnız.
Ehliyet.
Biraz şey olursanız.
Lütfen deklanşöre basmayın, ünlü biri değil. <laughs> Lütfen arkadaşlar, bazen böyle magazinciler de.
Kim basıyor hakikaten ya bu ne ter?
Ya şimdi Etiler Ulus'ta böyle meşeyi kurunca o yüzden her geleni yapıştırıyorlar abi.
Aa, gerçekten beni çok rahatsız etti bu. Akşam bana gelsene.
Polis memuruna görevi başında. Ahlaksız teklif bu birebir.
<laughs> Hayır ya, sizi çok sevdim. Muhabbet ederiz diye.
Ama daha dur 2 dakika oldu ya. Senin GBT sağlam mı bakayım? Hakkı ver bakayım.
Ne var?
Ha.
Benim GBT temiz.
Temiz ama şöyle bir şey var. 2 sene önce trafikte hatalı sollama yaparken hatalı sağlama yapmışsın.
Doğru.
Bunların hepsi çıkıyor.
Tamam, evet.
Bundan da bir şey olmaz ya, al.
Sağ ol, çok teşekkür ediyorum.
Al eyvallah, rica ederim.
Eyvallah.
Size birkaç tane de şey sormak istiyorum, soru sormak istiyorum. Bursa'dan gol haberi var mı?
Aramam lazım, bilmiyorum.
Bir bakın bakayım ya, Bursa'dan gol haberi var mı? Çünkü bizim kanal gitti biliyor musun? FM gitti bizim.
Ha, hemen arayayım.
AM'de de bir şey yok.
Alo, Bursa mı? Teletabi mi? Tinky Winky orada mı? Dipsi burada diyor.
Dipsi burada.
Dipsi Bursalı ya.
Kimin dipsisi?
Dipsi'ye sorsana, Bursalıydı o. Gol haberi var mı Bursa'dan?
Bir de gelirken hula hoop getirsin.
Tamam, amirime veriyorum.
<laughs> Selamünaleyküm Dipsi. Merhaba, nasıl kardeşim? İyi, biz de görevdeyiz işte. Arkadaşı çevirdik de.
Çok takırdama, sevmez o.
Çok takırdama diyor.
Çok sana diyor.
Ha, bana diyorsun, tamam bana diyormuş, pardon Dipsi. Tamam hadi kendine iyi bak, öpüyorum. Sağlıcakla kal, aileye çok selam. Veriyorum. Şeyi veriyorum arkadaşını. Hadi hadi. Tamam hadi, onda selam var.
Alo. Ha, kapatmış.
Kapatmış mı? Kapatmasaydı bir kart daha kullansaydık.
Dur, geri aradı.
<laughs> Ha, iyi oldu.
Alo. Alo.
<laughs> Kim, Dipsi mi?
Neyse, amirim çekmiyor.
Ha, çekmiyor.
Ben izninizi istiyorum o zaman.
Ama şimdi bir alkol muayenesi yapmamız lazım.
Ama alkollü olduğumu mu düşünüyorsunuz benim?
Düşünmekle ilgili değil. Bunlar hep zabıt olarak zabıta geçiyor.
Hayır, ben bundan rahatsız olurum çünkü.
Zabıta geçecek. Ben şuradan hemen rahatsız olacak bir şey yok beyefendi. Bu klasik kontrol yani herkese yaptığımız klasik polis şeyleri sırasında.
Tamam, peki, peki. Tamam, üfleyeyim o zaman.
Böyle herhangi bir indiregandi durumumuz da yok yani, yanlış anlaşmasın. Hani alkollü değil misiniz de alkollüymüşsünüz gibi davranacağız da.
Yok tamam, hiç önemli değil.
Şu ağzını değiştireyim de bir önceki çünkü.
Tamam. Ağızdan mı üflüyorum onu?
Yok, bu iki burun diline giriyor.
Ha tamam, okey.
Şöyle burnundan üfleyin. Ha, biraz daha, bir kere daha, bir kere daha. Ha, tamam.
Aa, çok kötü be. Barkodu resmen burnuma çıktı. Çok soktunuz ya.
Tamam, tamam ya. 0.12 bir şey yok. Bir şey yok. Bu çıkar normal. Kolonya kullandıysan o 0.12 çıkıyor.
Kolonya kullandım, evet.
Tamam ondandır. Böyle ya şap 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 yapınca onun da bir dezenfektanın da bir alkol değeri olduğu için. İyi miyiz?
İyiyim, iyiyim.
İyi miyiz?
İyiyim, iyiyim.
Yani şey yapmadınız mı hiç ya Covid testi? Burnuna bu kadar çubuk sokuyorlar.
Yok, ben Covid olmadım.
Ha, olmadınız.
Olmadım.
Test de yaptırmadınız.
Test de yaptırmadım.
Çok güzel. Vallahi çok şanslı insanlardan bir tanesiniz.
Yaptırmadım çünkü hiç öyle bir ortamda bulunmadım.
Arabada teyip var mı?
Ya siz canınız sıkılıyor mu beni burada tutuyorsunuz?
Birazcık Alem FM'i açar mısınız?
Güzel şarkılar var orada ya.
Açayım tamam şuradan.
Aç ya oradan. Kafa açan uzman. Çok seviyorum o programı sabahları ya.
Eyvallah. Hadi ben müsaadenizi isteyeyim o zaman.
Ama öyle şimdi daha gelecek mütevelli heyetimiz var. <laughs> Bir sağlık kontrolünden geçireceğiz. <laughs> Ben alkolü yaptım. Ehliyet ruhsat GBT'sini yaptım. Şimdi kulak, burun, boğaz geliyor. KBB uzmanımız gelecek. Buyurun sayın KBB uzmanımız. Bir bak kulaktan bir bak.
Ya bu emniyet yeni mi başlattı bunu ya?
Işık vereyim kardeşim. <laughs> Işıkla bak. Işıkla iyice.
Bu yeni mi başladı bu ya?
Bu sistem yeni başladı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Epistemolojik olarak yaptığınız hukuka aykırı.
Yok değil. Birleşmiş Milletler'le biz konuyu konuştuk. İnsan Hakları Beyannamesi kapsamında gayet normal.
Eyvallah. Peki.
Herhangi bir problem yok. Hem de abi insanların sağlığı. Düşünsene şu an hastaneye gitmiyorsun. Sana sağlık raporu vereceğim. Sağlam raporu.
Güzel. Tamam eyvallah.
Tamam, eline sağlık KBB hocam. Sağ olasın. Teşekkür ederiz. <laughs> Teşekkür ederiz. Akşam buluşalım dediniz. Evimize gel dediniz.
Beni salın da ben gideyim artık ya.
Ben seni şeye çağırayım abi. Şemsi Pasapashası pasajına. Orada çok güzel bir kahveci var.
Düzenin köpeğiyim. Eğer <laughs>
Her yere gelirim diyorsun.
her yere gelir. Eğer parasını veriyorsan ben düzenin köpeğiyim.
Her ortama. Tamam benden. Kahveler benden ya. İki lak lak ederiz, iki muhabbet ederiz yani.
Eyvallah. Tamam.
İki lak lak, iki şak şak sonra yani bunlar.
<laughs> Şak şak.
<laughs> Şak şak. Hani güzel şakalara birbirimizi sonunda alkışlarız.
Şak şak. Tamam okey.
Harika şakaydı. Şak şak şak.
Şak şak. Peki tamam uygun. Amirim o zaman numaralarımızı kaydedelim.
Tamam.
Beni kaydedin lütfen.
Ben seni kaydedeyim. Seni sana...
Ama o benim telefonum.
Ha doğru.
<laughs> Oğlum abinin telefonunu ver.
Benimki de... Benim telefonu.
Evet.
Yaz abi. Ay, pardon o şifre de vardı değil mi? Bir kere çaldırsan ona şey yapma.
Cihan senin galeri çok iyi yalnız. Ne yapma?
Galeriye bakma.
Ne olacak?
Galeriye bakma.
Ne olacak canım? Ama sen de benim galeriye bak.
Galeriye bakma. Evli barklı insansın, bakma.
Galeriye bak. Al sen de benim galeriye bak. 16-13. Oo galeriye bak. Bir şey söyleyeyim mi sana?
Bu gerçek mi ya? Bu Photoshop'tur abi.
O benim ya.
Bu sen misin?
Ben. O benim.
Ha, arkan dönük olunca tanıyamadım.
O benim şey, doktorum istedi onu.
Maşallahım var ama. Ha, operasyon için mi?
Bel çukurumda bir arıza.
Ne bel çukuruymuş be arkadaş ya. Bu öyle baksana krater.
Belediye kapatmak istedi. Öyle çukur yani. Çubuk krater.
Çubuk krater. Bu güzelmiş ama ben bunu beğendim diyeceğim ama senin çukur.
Eyvallah. Şu da çok iyi yalnız. Kim bu? Kim Kardashian mı?
Yani onun şeyi kız kardeşi. Kylie Jenner.
Ha şey, Kylie Jenner.
Kylie Jenner. Bir tek herkeste yok fotoğraf.
Ha.
Özel tapelerinden kestim.
Güzel. <laughs>
Alayım onu.
Eyvallah.
Alayım onu. Ne demiştik?
Numaraları kaydettik.
Numara ben sizin numaranızı ettiniz mi?
Kaydettim ben. Ettim.
Tamam, çok güzel.
Tamam. Eyvallah.
Sağ ol, teşekkürler.
O zaman ben izninizi istiyorum.
Tamam
Hayatımda girdiğim en uzun çevirmeydi bu arada.
yani tutsaktım ben ellerinde ya.
Direksiyona da...
O kadar yani. Bir saattir burada birlikte muhabbet ediyoruz.
Onu benim söylemem lazım. Tutsaktım ellerinize bir saat.
Ya ben de senin ellerinde tutsaktım yani. Ben muhabbet ediyorum ama sen de bırakmıyorsun beni. Ver tamam ver ya.
Şu bir dakika tespihi direksiyona takayım da şöyle.
Direksiyona tak ya. Ya da şeye tak ya, vitese tak.
Ha dur vitese takayım hakikaten ya.
Vitese tak. Vites boşta mı peki? Ha, boşa al onu da.
Şu an başta.
Tamam.
<laughs> Şu an başta.
Tamam.
Çünkü kaymasın araba.
Ben geri o zaman...
Siz geri şey yapın. <laughs> Orada. Tamam.
Tamam hadi o zaman.
Tamam o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Sağlık kontrollerinde herhangi bir problem çıkartmadığınız için.
Şinasi, bu senin son şansın.
Polise mukavemette benim.
Evet.
Hayırdır, ne oldu ya? Ne anlamda? Gelmiyor musun? Şemsi Paşa Paşa.
Beni yarın Şemsi Paşa pasajına götürdün götürdün.
Ha, götürmeyen böyle.
Götürmeyen şöyle olsun mu? Olsun. Tamam hadi eyvallah.
Tamam öyle olsun. Tamam öyle olsun. Sözleştik. Bundan sonra bir de orada kuşkonmaz yeriz.
Yer miyiz be?
Vallahi yeriz. Çok güzel.
Tamam eyvallah.
Bir tane orada Remzi abi var. Onun kuşkonmaz yapıyor.
Eyvallah. Ben müsaadenizi istiyorum o zaman.
Nereye ya? Bırak da gel. Direksiyonu bırak da gel.
Yok ya gideyim ben artık.
Bırak gel ya.
Ben gidiyorum.
Allah aşkına gitme. Gitme.
Görüşürüz hocam.
Gitme gitme gitme. Böyle ayaküstü olmuyor. Vallahi olmuyor ayaküstü. Ayaküstü olmuyor.
Şuradan bir enamo platonik açayım da.
Ayaküstü. Cacığa bağladın iyice. Otur Allah aşkına. <laughs> Gel ha. Ya gel. Vallahi canım sıkıldı. Demin de mi? Sen geçtiğinden mi bir tane araba geçmedi ya. Sen gidersen kim gelecek?
Ya ama benim de işim gücüm var şimdi siz öyle söyleyince ben de şey yapamadım tabii yani.
5 dakika ya. 5 dakika ya. 5 dakika ya. 5 dakika. Gel polis otosuna geçelim.
E tamam hadi o zaman.
Rahat ederiz orada.
Tamam bana uyar, bana uyar.
Orası bir büyük çünkü bizimki. SUV jip.
Avrupa'da bu yok biliyor musun?
Yok abi, Avrupa nerede? Ama bak bir şey diyeceğim sana. Amerika'dayım. Amerika'da biliyorsun lan polislerin yani siyahi batan yani neler yapıyorlar yani yatıyorlar kafalarına silah dayıyorlar şey yapıyorlar yani yanlış işler yapılıyor.
Evet. Serttirler yani biraz. Evet.
Bizde Türkiye'de öyle değil. Bizde çevirdiğimiz her insanın polis otosunda yeri var.
Biliyorum biliyorum yani bir saat oldu benim şey yapalım. Ben o zaman müsaadenizi istiyorum.
O yüzden tabii zevzeklik yapmanın da anlamı yok artık.
<laughs> Hadi o zaman.
<laughs> Bu kadar konuştuk.
Görüşürüz.
Hadi kardeşim.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi.
Öpüyorum.
Şu.
Görüşürüz.
Şu.
Şu, şu, şu.
Şu. Şu. Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz. Tamam. Sinyal ver, sinyal ver, sinyal ver. Eyvallah.